Ben de paylaşayım yayını.
Eyvallah.
Hemen.
Geldi mi daha gelmedi henüz.
Ben buradan buradan devam ki.
Gelsin hemen.
Gireyim mi? Gireyim mi araya?
Arası şey de Engin abinin yanına yanaş.
Tamam.
Gelsin hemen. Geldi mi yayın?
Geldi.
Şimdi geldi.
Geldi mi?
Şimdi geldi. Yeni geldi şu anda. Aynen geldi.
Geldi mi? Ben de gelmedi henüz.
Cep telefonundan geldi, şeyden gelmedi hala bilgisayardan.
Restart atın.
Sol yanına, sol yanına, sağ yanına değil. Sol yanına.
Heh, şimdi geldi. Okey.
Geldi ben.
Abi.
Bu ses nereden geliyor?
Birisinden ses, geliyor.
Bir dakika dur, benden geliyor, kapatıyor.
Ay ay sen gördük ya.
E, aynen. Bu sefer böyle yaptık, değişiklik.
Eyvallah.
Oradan.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Eyvallah. Nasılsınız, iyi misiniz?
Bulduk be ya.
Eyvallah. Ben hemen yayını paylaşayım. Kendi şeyimde.
Hamdolsun.
Ben kötüyüm abi.
Bir saniye.
Kendi arabamla gelemedim.
Boş boş. Ban yemiş yıkık.
Allah Allah. Sen izle o zaman.
Yo, yanımızda.
Yok yok.
Yo.
Şey hesap.
Ya başka hesaptan mı?
Kaç tane hesap aldım da, O da sıfır diye.
He.
O da sıfır diye.
Ben-
Böyle gariban gariban arkanızdan gelirim ben.
He. Ben ben de kötü durmasın diye en öndeyim.
Evet, şimdi Celil abi geliyor değil mi?
Ya bekliyorum. Gir, girmeye çalışıyor şeye. Ne yazıyor orada? Sarı bir şey yazıyor.
Gökhan abi nereye?
E ben burada tek gözüküyorum. Benim yanımda kimse yok burada.
Sen gel gel yana buraya.
Bekle bekle bekle.
Dur bekle bekle, o gelecek.
Gel, gel.
Ben de aynı tek gözüküyorum.
Aynen. Biraz geç geliyor buralar.
Ha, geldi tamam.
Aynen.
Tamam, ben paylaşayım yayını. Arif. Bakalım gelecek geldi.
Benim dost saatim yazılı değil de. Sıkıntı çıkar mı?
Gelen olursa güzergahı gösteririz. Gösteremeyiz.
Ben de ben de yoksa yok Arif. Ben sizi
Ama tekini açayım ben de.
Ya şey yaparız, ben işaretlemedim ama noktaları. Oradan tarif ederiz yani.
Ben pilotum zaten Abi en öndeyiz ya.
Aynen.
En önde
Aynen şu an bende de yok. Total.
Sıkıntı yok. Ben size zaten sesli olarak da beyan edeceğim.
Tamamdır.
Kaç kilometre Eren?
iki bin küsur falandı galiba.
Bakayım.
bin dokuz yüz seksen olması lazım. Son düzeltmeleri yapmışsan herhalde.
bin dokuz yüz doksan iki. Tam ben benimki tam otelde ama.
Ben hala bekliyorum.
Yayını benim gibi. Beğendim abi.
Nokta atın da düşmeyin Gökhan.
O noktaya nasıl atıyoruz?
Y'ye bas, nokta at. Enter.
Oğlum cam açılmıyor mu bu nokta ya?
Ne, nereye basıp?
Y harfi nokta enter. Aleykümselam dostum.
Daha bekletiyor mu?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yayın takılıyor mu? Var mı bir sıkıntı? Şimdilik yok değil mi? Gitmiyoruz gerçi de. Evet.
Şu an yok. Vay yakışıklı abi.
Seni de gördük ben sonunda.
Aynen. Nasıl?
Ee, Ben görmüştüm, bir videosunda gözükmüştü.
Biraz saçlı halimi görün böyle. Nasıl saçlarım iyi mi?
Videoda var da canlı yayında ilk, ilk kez görüyorum ben de.
Gecikmeli mi geliyor Arif biraz?
Yok, yok.
Olabilir abi.
Bir şey diyeceğim.
beş saniye.
Aynen.
Ne oldu Emre?
Hangi telsize bağlanacağız?
Telsiz mi?
Telsizleri kapatın isterseniz bir yerden ya da bir kanaldan şey yapalım.
Telsizler ya.
Kapattım.
on sekiz aldık ya.
Ya.
Bekleyin.
Hala.
Aa.
Buna doğrusu şey yapacağım
Celil abi de geldi.
Ben geldim ama sizi hala göremiyorum.
Kapatalım mı telsizleri?
Yüklenecek abi ya. Biraz
Şuna korna takıp geleceğim, bekleyin.
Çok kalabalık oldu burası.
F yedi çek direkt, hiç uğraşma.
Aynen.
Heh, şimdi görmeye başladım.
Allah belanı ya. Devam etsene.
Abi ne oldu bu ya? Koltuk ayarı kendi kendine resetleniyor.
Emre abi kornalar çalışmıyor ki, boşuna takıyorum. Bu kadar kişi de çalışmaz korna.
Evet, çalışmıyor.
Korna çalışmıyor, çalışmıyor.
Aynen, boşuna gitme yani.
Tamam. Tamam, dönüp geliyorum.
Ha dön gel.
Korna çalışmıyor.
Maalesef.
Arif abi bayağı yakışıklıymışsın maşallah ya.
Kornasız tır mı olur ya?
Ya sen hiç görmedin beni tabii, geçmiş videolarımı izlemediğin için.
Evet. Aa.
Abi ya.
Ben ben şeyde WhatsApp'ta resminde gördüm ya.
Çaktırma.
Geçen yıl galiba bir tane videosunda şey, at, şey yapmıştı yüzüne.
Dur bakayım, dur bakayım ben ben de bakayım.
Tomb Raider'ın videoları falan vardı. Onu da görmüş olabilirsiniz. E T S'de de
Merak
Bir tane E T S'de vardı.
vardı gerçi.
Bir tanesini de hatırlıyorum.
Merak ettim, merak ettim.
Celil abi gelmiş. Kim gelecek başka Arif?
Şimdi geliyor Emre abi.
Başka kimse var mı? Kim var?
Emre abi de geliyor şimdi.
Emre, mi gelecek?
Kelleyi getiriyor.
Abi geçebilir miyim? Yol verir misiniz?
Gir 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 abi gir. Onlar dokunulmazdır. Gir.
Güzel aslında.
Ne kalabalık ya.
Hakikaten bunu, bunu ne kadar kalabalık ya.
Aynen.
kırk yedi kişi var şu anda Poznan'da biliyor musun? Ya bir etkinlik var da bizim mi haberimiz yok acaba?
Etkinlik olsa ayrı bir server açılır abi.
Ya arkadaşım
Yağmur başladı. Sizde başladı mı?
Yok. O ayrı, o ayrı abi. Multiplayer'da herkes kendine özel o yağmur.
Evet.
Evet hadi gençler.
Tamam, toplandıysak hadi bakalım bismillah çıkalım yolumuza.
Çıkışı vereyim mi?
Ee, Verin biriniz aynen. Sırayla çıkalım.
Ben sondayım.
Ben de yok abi, siz devam edin.
Tamam çıkıyorum.
Kim çıkıyorsa ilk?
Sen neredesin Engin?
Buradayım da bende şey yok yani, harita yok bende, harita yok.
Evet tamam. Bende de yok zaten ya.
Tamam, sağdan çıkıyoruz.
Takip ederim yani.
Eren'i takip edeceğiz.
Abi sende tam mı rota?
Şirketten sağa döneceğiz.
Ne?
F P S düştü abi bayağı bir.
Rota tamsa baştan başla sen.
Buradan
Peşine ben çıkayım.
Sen de harbiden yağmur yağıyor Arif.
Aynen ya.
Tamam, bende rota var.
Ben yağmur açtın galiba.
Abi çıkış yapmadınız.
Açık kaldı herhalde.
Kim yapıyor?
Tamam. Evet başlayın sırayla.
Çıkış mı?
Hadi sen söyle hadi.
Buyurun, Ben-
Emre, Es, Engin oradan mı çıkıyoruz? Tamam.
Sağa dönüyoruz.
Ben sondayım. Çünkü F P S'im
Gelen var kırmızı ışıkta durdum.
Hadi ben çıkayım Bektaş abinin arkasında.
çok kötü düştü benim.
Tamam.
Gelen var, bekliyorum kırmızı ışıkta.
Çıkın abi, ben geleyim.
Çıkıyorum ben de.
Emre abi devam et.
Gel Engin sen de. İstersen beni takip edeceğim.
Gelelim, gelelim.
İstersen gene et, istersen Gökhan'ı et.
Kırmızıda bekleme Eren.
Fark etmez yani.
Devam et.
Abi şey. Heh, tamam.
Çıksın herkes.
Birileri vardı o yüzden.
Abi bu yağmur nasıl bana denk geldi ya?
Mesafeli gidelim abi.
Buradan çıkarsak iyi oldu.
Evet. Bir kenes gibi olmuş burası.
Çarpmadan.
Koltuk ayarını niye böyle yaptı ya?
Toplanana kadar eli sabit abi.
Pardon ya, eyvah eyvah. Neyse neyse.
Nail abi sen en arkada mısın?
Evet ben arkadayım yani.
Önünde Gökhan mı var?
Çıkabilirsem. Ee, Celil abi var şu anda.
Ben varım. Benim önümde Gökhan.
Evet, tamam. Tamam.
Sen de fena yağmur yağıyor Arif.
Arada dokunuyorum ya, kusura bakma.
Fena.
Çok yağmur yağıyor bende ya.
Mecburi sağa dönüş.
Onu oyundan hemen kapatman lazım. Bir yerde.
O şey yapıyor mu o zaman?
Durunca. Daha sonra gider zamanla. Aynen gider. Durur.
Hmm.
Biraz. Biraz sonra yani.
Müsait bir yerde durur yaparız aynen ya. Benim görüşümü etkileyecek bu.
Hem yer o F P S de yiyor bazen.
Tabii.
Dikkatli gelin abi, burada yolun birazcık yaralamışlar.
Abi bu ne yapıyor orada ya, durmuş kenarda. Allah belanı.
Yavaş gelin abi.
Orası çarpmış o ya.
Gelin gelin. Gelin geçin şu Scania'yı.
Ya manyak mısın?
Benim frenler de tutmuyor yağmurda.
Trucker Cuba, what are you doing?
Arada girmesin ya. Bekle oğlum bekle.
Basın basın.
Allah Allah.
Hop Arif aman çarptım valla.
Valla ben yağmurlu havada sıkıntı.
Fazla yaklaşma Bektaş abi. Lag girebilir. Hızlı kayıt alıyor çünkü. Nail abi en arkada sensen toplandığımızda söyle.
En arkada benim.
Toplandığımızda söylersin, art- arttırırız hızımızı.
Tamam, toplu gidiyoruz şu anda zaten.
Toplu gidiyoruz toplu. Sıkıntı yok.
Tamam.
Müsait bir yerde duracağız Eren. Şu yağmuru kapatacağım ben.
Tamam abi.
Bir benzinlikte benzinlikte dur bari de mazot alayım.
Durabileceğimiz E,
Kabin ayarını yapıyor ya.
Ön, ön taraf niye durdu orada ya?
Geç.
öyle yapacağım.
Eren.
Efendim?
Abi ne yapıyorsun?
Mazotum yok.
Lak görüyorsun.
O adam niye gitmiyor Celil abi?
Mazotum yok.
Duramadım valla.
Abi ileride benzinlik yok ki Bektaş abi.
Mazotum yok.
Şey Celil abi.
Tamam o zaman dur ya. İleride şey yaparız. Gökhan çok pis durdu ya.
Evet.
Kaza mı oldu?
Yok yok.
Yok yok.
Ha, tamam.
doksan
Lan yakar
Devam ki.
sabit Eren.
mıyız ya?
Yetişin diye yavaşladım. doksan sabit gideceğiz.
Tamam doksan sabit gidiyorum, sen devam et.
Tamamdır. Dönüş var. Sola döneceğiz.
Dönüşten sonra doksan mı?
Evet aynı.
Aynen.
Aynı hız devam.
Ya bende oyunun sesi de yok ya.
Dönüşten sola döneceğiz. Ben
Allah Allah.
Hmm.
ben Skoda kullandığım için Skoda'nın sesi bozuk. Bu- Ben değil.
Şey e, yayından bakabilir miyim? Yayında var mı ses? Geliyor mu araç sesi falan?
Bir dakika. Bakmam lazım bir saniye.
Bir şey al.
Cepten bakayım. Bir şeyden kıstık ya bilgisayardan.
Bende şu an sıfır motor sesi.
Cepten bak.
Hiç aracın sesi gelmiyor bana. Bana mı gelmiyor? Araç durmadı.
Cam açılmıyor çünkü cam. Cam açılmıyor.
Bana mı gelmiyor? Araç durmadı.
Hemen bakayım sese.
Hı hı.
Beni otomatik sıraya aldı.
Şey, ben onu yiyemem ki şu anda ya.
Aynen ses yok abi.
Allah Allah.
Yok abi ses yok.
Evet, doğru. Çay versene bana.
Yani senin ses var da oyunda ses gelmiyor. İstersen sen bir daha bir girişik yap. Ya da bilmiyorum.
Şeyden mi acaba? Yayından dolayı mı? Yayın ayarlarından mı kapalı?
Ya da O B S'e O B S'e kapalıysa belki ama gerçi sen ses şu
Oyundan mı acaba?
Az daha gazlı Eren.
an ses duymuyorsan
Hiç ses duymuyorum şu an.
o zaman oyun, oyunda sıkıntı var.
Olabilir.
Yok yok.
Nail nerede kaldın ya?
Beni otomatiğe aldı abi. Sıraya aldı.
Eren müsait bir yerde duruyoruz.
Bekliyorum oyunu alsın diye.
Tamamdır.
Çek sağa.
Çekebilir misin abi?
Nasıl
Sen yeniden
Çek sağa.
otomatiğe aldın?
Sağa
bir şey yap.
Benim
çekiyoruz arka taraf.
Yeniden böyle.
benim direksiyon ayarlarım da şu an gitti.
Yavaş gelin.
Topa
Allah Allah.
Yavaş gelin arka taraf.
Daha önce oldu ya sana Engin. Toparlamıyor.
Hmm.
Durun o zaman bir yerde de yapın ya.
Duruyorum. Durdum.
Aynen bak şu an izliyorum zaten aynen. Direksiyon bir tu- e, tuhaf oldu.
Durdum.
Evet evet.
Çarpma da birine. Dikkatli ol.
Yavaş gelin.
Burada mı duruyoruz? Aynen.
Aynen abi.
Açmayın arabayı da. Eren az gidebilirsen.
Sen, sen yeniden bir çık abi.
Efendim?
Yürü gidebilirsin.
Az daha mı? Tamam.
Bir kazan yok muydu benim?
Arkası var belki.
Ee, şu an sesler açık ya.
Neyse ben devam edeceğim.
Bir saniye ya.
İleride bir
Gel Bektaş abi sen de.
ben bir mazot alacağım. İleride bakayım bir yer bulursam beklerim burada.
İleride var benzinlik abi.
Mazotum yok çünkü hiç yok.
Aha git git. İleride var benzinlik.
Hiç yok çünkü.
İyi de
İleride varsa ileri gidelim biz de.
şu an niye sesim gelmiyor? Şey aracın sesi.
Tamam dur.
Şu an durdu ya Arif abi. O yüzden.
Sadece oyundan ses gelmiyor.
Evet. Ama açık.
Serverda bir sıkıntı var abi.
Bütün sesler de açık yani.
Ya o bir şey olmuştur ama o oyuna.
Ghost modla beni aldı şu anda.
Bir daha gireceğim çıkacaksın herhalde.
Birazdan bağlanacağım.
Aynen. Neyse bakalım bir daha yayını durdurup bir daha girelim.
Çıkışı vereyim mi?
Hayır hayır.
Ha tamam.